Merhaba Vedik Astroloji severler, kanalıma tekrar hoş geldiniz. 21 Ağustos Perşembe günü ay pushya Nakşatrası'ndan geçecek. Size bunun genel etkilerinden biraz bahsetmek istiyorum. Hint astrolojisinde aslında ayın konakları arasında en kutsal kabul edilen nakşatralardan biridir. Ay Pushya'dan geçerken özellikle yeni başlangıçlar için ve hızlı sonuç almak istediğiniz, hızlı reaksiyon versin istediğiniz işleri başlatmak için güzel bir gündür. Burada yemek pişirmek de buna dahildir. Evinizde bereketi arttırır. Yani yeni bir şifa çalışması, eğitim, kutlamalar, buluşmalar hepsini destekliyor. Pushya'nın yöneticisi Satürn'ün şu anda retro durumda olması bize biraz aslında bu transitler içerisinde içe dönmemizi ve kendimizi beslememizi öneriyor. Kendi içimizde, kendimizle ilgili yeni başlangıçlar, kendi içimizde yeni bakış açıları da olabilir bu, yeni bir algı da olabilir. Bu tarafa yönelmemizi istiyor. Ayrıca Venüs'ün yarın itibariyle Yengeç Burcu'na geçişi başlayacak. Yarın 0 derecelerde, analitik derecede olacak. Yengeç Burcu'nda Venüs'ün özellikle analitik derecede olması aslında aşırı duygusal tepkiler, alınganlık, beklentiye girme, onay arama gibi durumlar bize verebilir. Bunlara dikkat ederek yarın Pushya'nın o güzel enerjisinden faydalanmanızı dilerim.